Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün sezonluk fiyatına yıllık olarak kiralayabileceğiniz iki oda, bir tanesi de tek kişilik bir yatak olsa da iki tane odamız var sonuçta ayrı. İki oda bir salon şeklinde yıllık uzun dönem kiralık dairemizin çekimlerine geldik. Şimdi size öncelikle salondan başlatayım. Televizyonumuz, çamaşır makinemiz, buzdolabımız, her şey mevcut. Gördüğünüz eşyalarla yıllık olarak kiralıktır. Buradan salondan çıkış yapabildiğimiz bir balkonumuz var. Balkonumuzu göstereyim. Denize sadece iki dakika yürüme mesafesindeyiz. Onun da videosunu çektim. Hızlandırılmış olarak videonun sonuna onu da ekleyeceğim. Balkonumuzda çok rahat oturup yemeğinizi yiyip kahvaltınızı yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ee, burası hemen polis moral kampı bölge olarak oradayız. Sarımsaklı'yı bilenler bilirler. Evimize şuradan giriş yapıyoruz. Hemen bir kat çıkıyoruz ve bir katın sonunda dairemize ulaşmış oluyoruz. Evet, salonumuz ve mutfağımız bu şekilde. Dediğim gibi fiyat olarak fiyat performans, neden derseniz bu fiyata sadece sezonluk kiralık veriliyor Sarımsaklı'da. Ee, dairemizin yıllık ücretini peşin olarak istiyor mal sahibimiz, onu belirteyim. Yıllık olarak da iki yüz kırk bin lira ücret talebi var. Ama siz iletirsiniz bize düşüncenizi. Biz de kendisine tekliflerinizi iletiriz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Evet, burası yatak odamız, çift kişilik bir yatağımız. Bir tane de açılır koltuğumuz var. Ana kapımız burasıydı. Buradan giriş yapmıştık. Banyomuz bu şekilde. Yani sadece yazın kalsanız bile burada, ki kışın da çok rahat kalabilirsiniz. Çünkü yeni klimamız var. Sadece yazın bile kalsanız dediğim gibi sezonluk fiyatına. Evet, küçük dediğim odamız burası. Tek kişilik bir yatak konulmuş buraya. Karanlık değil ancak apartman boşluğuna bakıyor. Evet, kapının hemen sol tarafında yer alıyor. Girişte antremiz. Biraz tersten başlamış <laughs> gibi olduk ama antremiz burada, bir ayakkabılığımız var. Buzdolabımız burada. Dediğim gibi şirin, ufak ama gayet kullanışlı. Salonumuzda da iki tane koltuğumuz var. Burada da yatılabilir çok rahat bir şekilde. Yani toplamda bir tane çift kişilik yatağımız, bir tane çek yatımız, bir tane tek kişilik yatağımız, bir tane açılır kapanır yatağımız var. Onun üzerine yatak yok sadece. Salonda da iki tane bu şekilde koltuğumuz var.
Ee, evimiz bakımlı, güzel, şirin. Dediğim gibi klimamız yeni. Bakın. Onu da göstereyim. Yazın. Çünkü ihtiyacımız oluyor Sarımsaklı'da. Denize de sadece iki dakika mesafede. Dediğim gibi ben onun videosunu da ekleyeceğim. Sadece iki dakika yürüdüm ve denize ulaştım. Sizler için onu da çektim. Hızlandırılmış olarak onu da videomun sonuna eklerim. E, mesafeyi de görürsünüz. Denizde sahil kısmında isterseniz e, özel paralı plaj var. İsterseniz de halk plajı da mevcut. Onun da bilgisini vereyim. Dediğim gibi iki yüz kırk bin lira senelik peşin olarak isteniyor. Ama teklifleriniz olursa mal sahibimize iletiriz. E, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız fiyatta da. <clears throat> Bu dairemizle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Videonun sonuna sahil videosunu da ekliyorum. Sahile yürüyüş videosunu da ekliyorum. İyi günler. Evet, şimdi evimizden çıktık. Denize doğru gidiyoruz. Evet, sadece iki dakika yürüdük. Ben size bu kısmını hızlandıracağım. iki dakikanın sonunda ister özel plaj, isterseniz halk plajı. Bunun devamı da var. Sahildeyiz.